Hakkı, hayırdır? Sen buralara pek uğramazdın. Ha, anladım. Evliliğe adım atan her bekar erkeğin yaşadığı sendromdayız, öyle mi?
Kaç kere evlendin de bana akıl veriyorsun?
Hiç. Ama biliyorum. Bir kere özgürlüğünü unut. Sonra neredeydin, ne yaptın, hesap vermeler başlar. Oğlum bunlar evliliğin tuzu biberi. Bak Batu kardeşine, hiç bulaşır mı öyle şeylere? <laughs> Geliyorum, görüşürüz.
Ne yapıyorsun Eda?
O şerefsizi hayatımdan siliyorum abla.
Dur dur, silmeden bir bakayım şuna.
Sildim bile, geç kaldın. Zaten görmene bile değmez.
Hay Allah, insan bir gösterirdi. Görürsün bak, ileride bugünleri hatırlayıp güleceğiz. Hatta adını bile unutacaksın, neydi ya diyeceksin. Gerçekten de çok yüzsüzmüş. Baksana bir de utanmadan arıyor. Ya şunu açıp da suratına iki laf söyleyeyim mi? Ağzının payını...
Hayır hayır abla lütfen muhatap olmaya bile değmez.
Huh. Sen de bayağı dertliymişsin be Hakkı. Ha?
Bana bir daha hakkı deme Batu. Bana hakkı deme.
Tamam ya, ne bağırıyorsun? Demeyiz ya, Allah Allah.